Vaktiniz hayır olsun. Irkım, milletim, insanlar. Bugün Erzurumlu olma hasletiyle bu çevremizde olan YouTuber'ların yaptığı, siyasilerin yaptığı günümüze uyarlanma Erzurum ağası ve hizmekarının hikayesini anlatacağız. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Zamanın bir devrinde bir köyde bir ağa ve bir hizmekarı yaşar. Hizmekarın bütün dünyası ağanın atı ve eğeri olmuş. Bu benim olsa diyor, gece rüyasında görüyor, yatıyor kalkıyor, içini çekiyor. Ağa da bunu uzaktan uzaktan seyrediyor, biliyor, anlıyor. Bir gün komşu köye, kasabaya giderken ağayla hizmekarı, ağanın aklına bir muzurluk gelir. Hizmekarına ula der, bu atlan, bu eğer senin olsun ister misin? Hizmekarın gözleri ışıklanır. Tabii ki ağam, bir sene çalışırım, 5 sene çalışırım, 10 sene çalışırım, bu at, bu eğer benim olursa sana ölene kadar hizmet ederim. Yok der, yok, yok. Senin malına, mülküne, tarlana, tapanına, işine, gücüne ihtiyacım yok. Yerde bir tezek, Anadolu deyimiyle, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bir inek boku görür. Şunu yersen der, şu boku, bu at, bu eğer senin olur. Hizmekar yalvarır, ağam etme. Başka bir iş ver, başka bir şeyle sat. Çalışım, bedava hizmekar olayım. Yok der, yok. İlle de bu poku yiyeceksin. Mecburen o kadar çok ister ki hizmekar atlan eğeri, poku yer.
At ve eğer hizmekarın olur. Kasabaya giderler. İşlerini görürler. Akşam köye dönerken köy görünür. Ağanın aklı başına gelir. Ula der, şimdi köye gideceğiz. Bu at, bu eğer hizmekarın, bu ağalık namına ayıptır. Ne yapım yapım bunu geri alım der. Hizmekara der ki, ula bunları, bu atı, bu eğeri bana geri sat. Sana tarla verim, ev verim, bağ verim, bahçe verim. Ne verirse hizmekar kabul etmez. Yok ağam, satmıram der. Ağa fiyatı yükselttikçe yükseltir. Ama hizmekar direnir, satmaz. Hizmekar bakar ki, ağa bunu alacak, kurtuluşu yok. İçini bir çeker, tamam ağam der. Aldığım fiyata satarım. Lan ne demek bu? Yerde kendi yediği tezek bok kadar gösterir. Ağam bunu yersen aldığım fiyat budur. Bu at ve bu eğer tekrar senin olur. Ula etme, yapma, ayıptır, günahtır, şudur budur dese de hizmekar direnir. Mecbur kalırlar. Mecbur kalır ağa o poku yemeye. Köye girmek üzere hizmekar o müthiş sözü söyler. Hocam, ağam, sabah bu köyden giderken bu at, bu eğer senin miydi, benimdi der. Ağa, peki akşam oldu, köye giriyoruz. Bu at, bu eğer senin mi, benim der. Ağa, hizmekar tarihe geçecek o sözü söyler. Ağam, peki biz bu pokları, tezekleri niye yedik? Sabah giderken senin, akşam gelirken senin. Şimdi Türkiye'nin maruz kaderi bu.
İnsanlar bir şeyleri yiyorlar. Sonuç, sevgili YouTuber'lar, Ali'si, Veli'si, delisi, sonuç, hiçbir şey değişmiyorsa, siz, biz bu pokları niye yiyoruz diyor, saygılar sunuyorum. İyilerde kalın, iyi olun, kötüler belasını bulur efendim diyor. Tekrar görüşmek üzere. Vaktiniz hayır olsun.